Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar bir aydan beri temizlemediğim bir akvaryum var burada arkadaşlar. Bunu aldığımdan beri sadece koydum arkadaşlar. Sonra hiç temizlemedim. Bunu uğraşmadım bir de. Kafes büyük diye bunun, kafes demişim, akvaryum büyük diye bunu yani temizlemiyorum, yani üşeniyorum. Hemen bu sefer temizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şu üst taraftaki her şeyi alalım alt tarafa. Ben şimdi bunun balıkları almak için kabı getiriyorum. Kabı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kaba getirdim. Bunun içine biraz su koydum böyle. Balıkları almak için hemen şöyle şu fişleri bir çıkartalım önce. LED'in fişi var, bir de motorun fişi var. Bunlar düşmesin aşağı, da şöyle kafesin üstüne koyayım. Şimdi şu kapakta led olduğundan dolayı bunları biraz dikkatli alacağım. Şöyle bunu fişle beraber alalım böyle. Tamam, bununla işimiz bitti. Şöyle gördüğünüz gibi led var burada. Bunu biraz pislik vardı. Bunu yere koyalım. Yeter, üstüne koyacaktım, koymayayım. Tamam arkadaşlar, bu bitti. Şimdi motoru alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası falan pislendiğinden bayağı temizlendi. Şimdi hemen şöyle motorumuzu alalım buradan. Motorumuzu alalım. Şu baş tarafını koymayacağım şeye. Buraya arkadaşlar içinden çıkanları koyacağım. Ondan sonra onları gidip banyoda temizleyeceğim o motoru. İçeri getirmeyeceklerimi oraya koyuyorum. Bunu elime getireceğim. Şu küçükleri alalım arkadaşlar içinden. Bunları hepsini temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle diğer kalemizi de alalım. Diğer kalemizi alalım. İçinde de balık var. Evet, tamam. Hemen 3. Evet arkadaşlar, şu an aldık diğer kafesi. Şimdi büyüğünü en son bırakacağım. Bunu elimle götüreceğim içeri. Şöyle küçük şeylerimizi alalım. Bunu da hemen buna koyalım. Bunları içeri götüreceğim. Şimdi balıkları şu kafamıza alalım biz bir. İkisi de bunun içinde galiba. Çık içeriden. Sen dur orada, sen çıkarsın. Küçük balığımızı alalım. İşte büyük akvaryumda arkadaşlar bunu yakalamak çok zor. Evet, birinci balığımızı yakaladık arkadaşlar. Diğer balık içeride halde. Çık lan dışarı. İşte bu balık biraz zor. Bu biraz daha büyük olmalı. Bunu biraz zor yakalayacağım. Gördüğünüz gibi yakalam ya senin. Arkadaşlar ben şunu yakalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu balığımızı yakaladık. Böyle zarar vermeden yerine koyalım bunu da arkadaşlar. Bunları arkadaşlar şu kafesin üstüne koyalım. Bunlar burada dursun. Şimdi arkadaşlar ben bunun biraz suyunu almam gerekiyor tabii ki de. Böyle getiremem, bunu çok ağır olur. Şimdi şu hemen bir bunları alalım şöyle. Yani baba parçayı alalım böyle. Bunu akıtalım biraz suyunu.
Bunu arkadaşlar şöyle içine taşlar falan kalmış. Atayım onları. Tabii arkadaşlar bunun içine su boşaltmak için bir kova getirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kova falan getirdim. Bunun içine koyalım parçaları. Küçük parça motorun parçasını koyalım arkadaşlar. Şu baba parça burada dursun. Hemen içine suları alalım, onun içine koyalım. O şey taşları temizleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar biraz dökelim, yerleri ıslatmayalım. Hemen arkadaşlar şöyle hemen suları. Ben hepsini boşaltmayacağım. Taşıyabildiğim kadar en azından bırakacağım burada. Su gördüğün gibi sarardı zaten bayağı. Hemen şöyle alalım. Kaç tane de kova alsam zaten taşırım ben bunu içeri kadar. Arkadaşlar ben bunun içindeki suları yeterince kadar aldıktan sonra tekrar sizlerle beraber olacağız. Evet arkadaşlar, yeterince aldım. Hemen şunu da bir yere koyalım. Bakalım taşıyabilecek miyim? Bayağı ağır olacağını düşünüyorum. Tamam, taşırım ben bunu arkadaşlar. Taşır mıyım acaba? Bakalım. Taşırım arkadaşlar. Hemen biz bir şu kapıyı açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an akvaryumumuzu banyoya götüreceğiz. Orada temizleyeceğiz daha net bir şekilde. Şöyle düşürüp kırmayız inşallah, fail olmayız. Hemen gidelim arkadaşlar, gelin şöyle. Arkadaşlar oraya gidelim, biz videoyu tekrar başlayacağız.
Geçin gel.
Evet arkadaşlar, şu an getirdik biz bunu buraya. Şöyle hemen şimdi suyu komple boşaltalım. Çakılını falan temizleyeceğiz daha. Daha var işimiz. Şöyle küvetimize boşaltalım şöyle. Evet arkadaşlar, şu an getirdim ben bunu. Hemen çakıl almadan şu motoru temizleyelim arkadaşlar şöyle gelip. Hemen gelelim şuraya, motoru temizleyelim. Şunları. Motor biraz bayağı pis olur. Pistir zaten. Şunları temizleyelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle temizleyelim şunu. Bunu biraz kurusun diye şuraya bırakalım. Şu diğer parçaları hemen temizleyelim şöyle. Oradan yapınca motorla işimiz bitecek.
Şunu kapatalım şöyle. Motor burada dursun arkadaşlar. Şimdi diğer parçaları böyle hafiften bir temizleyelim. Böyle büyük parçayla başlayalım işe. Ben bunlara hafiften bir su atacağım böyle hafiften bir temiz bir suyla üstüne pisleri atayım. Şöyle temizleyelim. Tamam, bu buna yeter arkadaşlar. Bunlar burada dursun. Burada daha suyla işimiz olmayacak. Diğer parçaları alalım böyle arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar dursun burada. Diğer parçalarımızı alalım. Tamam arkadaşlar, bunlar zaten işimiz bitti bizim arkadaşlar. Şimdi çakılları bunun içine temizleyeceğim arkadaşlar iyice bir şekilde. Ama bunun suyunu boşaltalım ilkten bir. Allah bayağı daha bir. Evet arkadaşlar, şimdi çakılları bunun içine bir boşaltalım. Bu zaten böyle boşalmayacak kesinlikle. Bu zaten boşalmayacağını biliyordum arkadaşlar. Elimle alacağım mecbur. Biz bunu arkadaşlar bir boşaltalım, geliyoruz. Arkadaşlar gördüğüm gibi bunları buraya attım arkadaşlar. Şimdi bunun içindeki şeyler az kaldı yani bunlardan bir şeye dökeceğim. Bunlardan bir şey olmaz. Bunlar biraz suyun içinde dursun arkadaşlar. Şimdi bunu hemen bir şuraya alalım. Bir dakika baktım su bitmiş mi diye. Bunu hemen buraya koyalım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar şundan hemen bir şuna sıkalım su. Bunlar işte ilk aldığımızın akvaryumu temizlememiştim. Şu an ilk defa temizliyorum. Burada dursun arkadaşlar, biraz içine cif falan sıkacağım. Islandım. Şunu kapatabiliriz. Hemen şunu arkadaşlar bir sıkalım içine bayağı. Bol bol. Dış taraflarına sıkalım böyle. İlk aldım arkadaşlar, ben bir su koydum içine. Sonra yaptım yani. Temizlemedim bunu ilk defa böyle bol iyice bir temizleyeyim böyle. Hemen arkadaşlar şöyle bir bez gibi bir şey alalım. Güzel temizleyelim arkadaşlar içini iyice.
Burada çok fena bir ağır koku olacak şimdi. Öf, nefes alamıyorum lan. Tabi ben zemini temizleyelim böyle güzelce. Şu kısmı temizleyelim. Bunu da işte şimdi biraz su sıkalım şuna. Arkadaşlar burada zaten bu köpükleri falan akıtacağım falan, iyice biraz daha temizleyeceğim. Burada yapacağım kısım böyle. Diğer kısmı zaten size göstereceğim. Biz bunu iyice bir böyle temizleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ben akvaryumu iyice bir temizledim böyle, o cif şeyi falan hepsini attım böyle bir 10 dakika falan temizledim o şey olmasın diye. Ben çakılları biraz temizliyorum burada. Çakılları hemen bunun içine koyacağım arkadaşlar. Yavaş bırakayım ki camını falan çatlatır matlatır. Şöyle arkadaşlar suyunu akıtalım. Yavaştan bırakalım arkadaşlar yere. Bunu arkadaşlar bir de bunun suyunu sarı yapan bende bir tane vitamin var. Böyle et gibi bir şey kokuyor böyle arkadaşlar. Değişik bir kokusu var. O sarı, o yüzden biraz da sarartıyor falan bu suyu zaten. Bu vitamin sonuçta. Hemen şöyle. Biz bunu arkadaşlar içindeki her şeyi bunu çakıllara atıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an çakılları buna koyduk. Ben şu gereksizleri hemen şunun içine koyayım, burada yer kaplamasın. Akvaryum hemen şu üst kısmı alalım böyle. Güzelce. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunu üste aldım. Şu an ben buraya böyle koyuyorum aynen. Şunları falan şuraya bir güzel bir şekilde güzel biraz da şöyle yapayım. Tamam, şuraya koyayım ben bunları. Çok kalın bir çakıl zemini yok senin altta. Şimdi şöyle koyayım arkadaşlar şöyle. Küçük şeyimizi şunun önüne koyalım böyle. Ben şöyle şu küçük bunu şeyimizi şu an şu dip kısmına koyalım. Bunu da arkadaşlar köşeye koyduk böyle. Şimdi en büyük parçamız arkadaşlar. Koyalım arkadaşlar en büyük parçamız böyle. Biraz böyle bir dibe falan batıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şu camını tabi sileceğim şu an biraz berbat görünüyor su var diye. Şimdi arkadaşlar ben şu büyük kabanın içine bayağı bir su dolduracağım arkadaşlar ki temiz su koyacağım, bir daha içine şey yapmayayım diye. Biraz şey döktük arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. Hemen şöyle bırakalım arkadaşlar biz bunu burada.
Arkadaşlar en azından biz bunu bir doldurup geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an o dolmak üzereyken biz bunu hemen içeri getirip o dolarken o dalmasına varken biz bunu içeride güzel bir şekilde ayarlayalım. Hemen şöyle içeri gidelim arkadaşlar. Lambayı açar mısın? Hemen arkadaşlar bunu eski yerine koyalım böyle. Ben bunun motorunu falan takayım bari o arada. Şöyle bir ayarını vererek bunu şurada falan. Tamam, burası tamamdır arkadaşlar. Motorunu alalım biz bunu şimdi. Motorun alt kısmını şöyle hızlıca bir takalım buna. Motoru ben her zaman gibi koydum. Her zaman koymuş olduğum yere koyayım. Biraz alt tarafı koyayım. Bastırayım şöyle. Bunu şuradan falan vereceğimden dolayı tam bunda sorun yok zaten. Bu oldu arkadaşlar. Şu an sadece su koyduktan sonra kapağını takacağım. Ve burası bitmiş olacak. Hadi şimdi suyun yanına gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu doldurduk. Şimdi ben bunu direkt içine koyacağım. Biraz çakıllar şey olacak, gidecek ama yapacak bir şey yok. Bayağı da ağır arkadaşlar. Biraz çakıllar dağılacak ama yapacak bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar su alıyor ki bir kova anca şu kadar kadar doldurabildi. Şimdi bunu gidip bir daha dolduracağız arkadaşlar. Doldurup geliyoruz. Kovamı doldurdum böyle bayağı bir sonra ağzına kadar doldurdum diğeri gibi değil. Şöyle içine hafiften koymaya başlayalım. Biraz azalttıktan sonra baştan kaldırıp konuyu koyacağım bize. Böyle hafiften koyalım. Yani akvaryum bakmak güzel arkadaşlar. Bir de led falan koyunca akşam gece çok güzel görünüyor bu akvaryum. Bu yetecek gibi buna. Hatta kalır biraz belki. Şöyle ben motoru çalıştırsam ilk baştan. Biraz suyu şey yapsa. Çalıştırayım aynen. Bir motoru ilk baştan bir çalıştırayım da ben. Biraz böyle suyu biraz arıtsın. Şöyle motorumuzu takalım arkadaşlar. Biraz ses yapabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle motoru takalım biz arkadaşlar. Biraz arıtsın o suyu. Bunları bayağı boşaltalım. Tamam, ben bunu kaldırırım aynen. Ben bunu kaldırırım arkadaşlar. Bayağı da ağır arkadaşlar ya. Tamam, buna fazla geldi zaten bile. Bakayım yeter mi? Yeter tamam. İdeal burası. Şimdi arkadaşlar balıkları içine falan atalım. Gel kamera. Balıkları içine atalım arkadaşlar. İkisini birini aldık arkadaşlar. Ay kaç elimden. İşte büyüyünce daha fazla ele yakalanması zor oluyor. Şöyle atalım işte arkadaşlar içine. Gel küçük balığımızı alalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bunları buraya koydum. Şimdi bir vitaminini atalım arkadaşlar şuraya. Gördüğünüz gibi böyle bir vitamin arkadaşlar. Bir kapağı var. Çok değişik bir koku, böyle sarı. Bol bol atalım arkadaşlar, bol bol, sorun yok. Beleş. Koku. Böyle et gibi bir şey gösteriyor. Kokuyor böyle. Böyle et gibi değişik bir kokusu var. Yani bilmiyorum ben de ama vitamin sonuçta. Gördüğünüz gibi hemen şöyle kapağını takalım bir son olarak. Şunu kapatalım, çok ses yaptı. Ben şöyle tamam. Bunu da buradan takacağız. Yani aynen, tamamdır. Ben şunu arkadaşlar takalım şöyle. Sonlara yaklaş zaten arkadaşlar. Arkadaşlar şu şeyi koyalım da. Hemen arkadaşlar şunu iyice bir oturtup şöyle sağlam bir şekilde. Bakalım şuralar nasıl. Tamam arkadaşlar, burası tamam. Şu ledin de ışığını hemen takalım. Son bir kez daha bir fişi takalım şunu, bir görünüşünü görün son bir kez daha. Arkadaşlar hemen şu önünü silip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane bez aldım ama şu önünü sileyim daha güzel görünsün. Daha beter oldu. Bu kurulacak sonuçta. Güzelce bir silelim önünü. Biraz önü buhurlu falan oldu. İlla o geçer sonuçta illa. Islak yerleri falan düzenleyelim. Yani işte ilk başta biraz şunu peçeteyle sileyim bak, peçeteyle silince daha güzel oluyor. Peçete alıp geliyorum. Tek son hali böyle oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel yani, ilk arasında dağlar kadar fark var. Sadece şu önü biraz pulama falan yaptı. O geçer sonuçta. Sonuçta bizi görünüşü gerekmiyor. İçindeki balıklar daha rahat bir şekilde yaşasın böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Böyle videolar gelmesi için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atarsınız, beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.